Merhaba sevgili Boğa Burcu arkadaşlarım, nasılsınız? YouTube Evrimce kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu haftanız nasıl geçecek, neler olacak? Şimdi bunlara bakıyor olacağız. Gün gün seçiyor olacağım arkadaşlar. Haydi bakalım. Çok uzatmadan, çok uzun videolar çekmek istemiyorum. Evet, ben ruhumu doyurmak istiyorum. Sizlere bütün cevapları vermek istiyorum ama sizlerin de işleri güçleri olduğunu biliyorum sevgili canlarım. O yüzden bundan sonra kısa kısa videolar çekip sorularınıza daha net cevaplar vermek istiyorum. Şöyle pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazara gidelim. Evet. Şimdi arkadaşlar burada gün gün bakıyoruz ama hani cuma günü baktığımızı siz pazartesi günü de yaşayabilirsiniz. Çünkü haftalık açılım. Bireysel değil. Siz lütfen kendinize göre alın sevgili canlarım. Evet, şöyle bir tane enerji kartından alıyorum. Bakalım enerjiniz neymiş arkadaşlar. Aa, bir korku enerjisi geldi arkadaşlar. Bakın burada zihinsel olarak korktuğunuz siyahlar içerisinde belki kendi kendinize böyle zihninizde kurup kurup düşündüğünüz bir takım olaylar varsa e, bu haftaya bununla başlıyorsunuz sevgili canlarım, kimileriniz. Evet, şimdi kartlarımdan da çıkacak. Evet, kendinizi kapattığınız bir dönemdesiniz arkadaşlar. Pazartesi günü sanki çok bundan önce çok fazla kalben yara almış olabilirsiniz. Duygusal olarak sizi üzmüş olabilirler. Ve artık aşktan korkuyor olabilirsiniz sevgili canlarım. Ee, kalbinizi burada bir aşka kapatmışsınız. Bakın kendinizi korumaya almışsınız. Bir dinlenme ve yenilenme dönemini anlatır bu. Hemen böyle kendimi kapattığımda işte kimseyle konuşmuyorum gibi algılamayın. Biraz dinlenmeye ihtiyacınız var arkadaşlar. Belki çalışıyor da olsanız, çok aktif de olsanız, belki de duygularınızı kapattığınız bir pazartesi günü olacak arkadaşlar. Ama salı günü artık kendinizi yavaş yavaş toparlamaya başlayacağınız ve kendi dünyanızı, bakın orada bir dünya var, değerlendireceğiniz, Ben ne yapmak istiyorum, nasıl bir yol izlemek istiyorum diye iki seçenek arasından birisini seçeceğiniz ve artık e, pencerelerden dışarıya bakacağınız, yeni pencereler, yeni bakış açıları yakalayacağınız bir salı günü olacak diyor sevgili canlarım. Evet, çarşamba günü artık bu baktığınız bakış açınızı gerçek hayata döküp artık bir eylem yapıyorsunuz ve size en iyi gelen seçeneği seçiyorsunuz sevgili canlarım. Bu seçenekte bakın güvercin üstünde size en iyi gelecek olan barış, e, huzur ve ilahi sistemin sizi yönelttiği bir seçenek olacak ve ondan sonraki gelen bakın seçenek elinize düşecek olan payda pastadaki en büyük payı sizin yakalayacağınız e, ve aynı zamanda para dokuzlusu bir kişinin bireysel olarak en üst seviyede tamamlanma enerjisidir arkadaşlar. Maddi ve manevi olarak kendinizi bulmanız ve ayağa kalktığınız bir dönem olacak arkadaşlar. Şuradaki korku enerjisinden, kendinizi kapatma enerjisinden tamamıyla kurtulacağınız bir hafta olacak. Perşembe günü artık atılım günü arkadaşlar. Artık mücadelelere gireceksiniz ve burada size destek olan başka kişiler de olacak, yanınızda olan. Sizi yukarıya doğru itecekler. Dediğim gibi arkadaşlar ilk başta da bu korkunuz, belki kendinizi aşka kapatma korkunuz var ama size adım atan, elinde güllerle, kupa şövalyesi, çok duygusal, size aşık, gerçek hisleriyle gelecek olan birisinin adımı var Cuma günü sevgili canlarım. Evet, burada belki bir mesajla da gelebilir. Cumartesi günü birazcık kabuslar görebilirsiniz. Yine yaşadığınız e, olay her neyse aşkta çok kırılmış olabilirsiniz. Bu kişi sizi çok kırmış olabilir sevgili canlarım. Yine biraz kendinizi kapatmanız, zihinsel olarak kafanızda kurduğunuz şeyler, e, bu enerjiden çıkamamanız, belki de kendinizi suçlamanız ya da bu benim başıma niye geldi diye böyle bir yargılamanız olabilir sevgili canlarım. Ama pazar günü bakın kupa şövalyesi, o küçük gelen adım burada pazar günü tamamıyla büyük olarak artık prens enerjisiyle ne istediğini bilen ve size gerçekten e, güzel somut bir adım atacak bir kişiyi de gösteriyor arkadaşlar. Hem kupa şövalyesi hem de kupa prensi var burada. Aynı zamanda su grubu bir erkeği de anlatır ya da kadını anlatır, hiç fark etmez. Enerji okuyoruz. Ya da su grubu değilse Sevgili canlarım. Yengeç, akrep ya da balık burcundan değilse yükseleninde olabilir ya da kişi bu enerjide olabilir. E, tamamıyla duygusal enerjilerde size samimi olarak gelecek arkadaşlar. E, burada evet sanki aşktan yana çok üzüldüğünüzü görüyorum sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Karşı taraftan size çok güzel bir adım var. E, son olarak da evet ayağa kalkıyorsunuz. Onurlu yol, kendiniz için güzel bir şeyler yapıyorsunuz ve kendinizi buluyorsunuz sevgili canlarım. Haftanın enerjisi bu şekilde. Hoşça kalın.